Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İhlas ve Muavvizeteyn sureleri. Ebu İyas'ın rivayeti şöyle dedi. Kâle kuntu radifen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle li kul fekultu ma aqul kâle kul huvallahu ahad feqara'tuha thumma kâle kul فقلت ما أقول قال قل أعوذ برب الناس فقرأتها ثم قال لي قل فقلت ما أقول قال قل أعوذ برب الفلق فقرأتها ثم قال ما تعوذ المتعوذون بشيء أفضل منها. Resulullah Aleyhisselam'ın bineğinin terkisindeydim. Resulullah Aleyhisselam bana de buyurdu. Ben de ne diyeyim deyince de ki o Allah'tır, bir tektir, yani kul huvallahu ahad de buyurdu. Ben de İhlas suresini okudum. Sonra de buyurdu. Ben de ne diyeyim deyince de ki sabahın Rabbine sığınırım buyurdu. Ben de Felak suresini okudum. Sonra bana de buyurdu. Ben ne diyeyim deyince de ki insanların Rabbine sığınırım buyurdu. Ben de Nas suresini okudum. Çünkü kul kelimesi Arapçada de anlamında, söyle anlamına geldiği için o da ne diyeyim diye cevap veriyor. Sonra Resulullah Aleyhisselam Allah'a sığınmak isteyenler bundan daha üstün bir şeyle sığınmamışlardır. Onun için bu surelere muavvizat ya da muavvizeteyn, yani sığınılan sureler, o surelerle kişi Allahu Teala'ya sığınır. Kur'an 7 harf üzere nazil olmuştur. Ebu Cehm el-Ensari'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Hâzel Kur'anu unzile ala seb'ati ahrufin felâ temârav fîhî fe innel mirâ'a fîhî kufrun. Bu Kur'an 7 harf üzere nazil olmuştur. Kur'an hakkında kişisel görüşlerinize dayanarak tartışmayın. Çünkü Kur'an hakkında tartışmak küfürdür. Ebu Cüheym el-Ensari'nin rivayeti şöyledir. Enne raculeyni min ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem temâraya fi ayeti minel Kur'ani kilâhuma yaz'umu ennehu telakkaha min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve kilâhuma zekara li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu semi'aha minhu. فذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف فلا تماروا في القرآن فإن مراء في القرآن كفر. Resulullah Aleyhisselam ashabından iki kişi Kur'an ayetlerinden biri hakkında tartıştılar. Her ikisi de o ayeti Resulullah Aleyhisselam'dan öğrendiklerini iddia ettiler. Her ikisi de Resulullah Aleyhisselam'a o ayeti kendisinden işittiklerini söylediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz şüphesiz bu Kur'an 7 harf üzere nazil olmuştur. Kur'an hakkında kişisel görüşlerinize dayanarak tartışmayın. Çünkü Kur'an hakkında tartışmak küfürdür. Avf'ın rivayeti bana ulaştığına göre diyor Osman radıyallahu anhu minberde şöyle dedi. İnnel Kur'ane unzile ala seb'ati ahrufin kulluhunne şafin kafin illa kâme fekâmu hatta lem yuhsav feşehidû bizâlik ثُمَّ قَالَ Osman ve ana eşhedü ma'akum la ana semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekûlu zâlike. Resulullah Aleyhisselam şüphesiz Kur'an-ı Kerim 7 harf üzere nazil olmuştur. Hepsi de şifalı ve yeterlidir buyurduğunu işitip de ayağa kalkmayan kişiye ben Allah'ın azabını hatırlatırım. Bunun üzerine sayısız miktarda insan ayağa kalkıp buna şahitlik ettiler. Ardından Hazreti Osman da ben de Resulullah Aleyhisselam böyle buyurduğunu işittiğime sizinle birlikte şahitlik ederim dedi. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in bu tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.